Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta yukarıya doğru çıkma oyunundayız ve bugün yukarıya doğru çıkma aşağı doğru uç oyununda yepyeni dünyaya geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün yukarı çıkacağımız oyunda pandaya bakın.
Dostum ben Dragon kanadı geçtim.
Panda bu oyunda Dragon kanatta. Biliyorsunuz ki ilkten Eiffel Kulesi'nin tepesine çıkmaya çalıştık ve oradan aşağı inmeye çalıştık. Ve şimdi yeni dünyaya gideceğiz ve bakalım yeni dünya nasıl olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bu arada benim böyle küçük bir kanadım var ve bu kanadın ötesinde çok iyi kanatlar var arkadaşlar. Sırada Black Adam ve Drums adlı bir kanat var. 290 milyon. Oba!
Dostum o ne?
Abi aşırı değişik bir kanat aldım arkadaşlar. Şimdi bununla ilk buradan çıkacağız ve bugün yeni dünya geldi. Onu size göstermeye çalışacağım. 1.40 milyara da arkadaşlar 1.40 milyara da Climb Speed adlı bir kanat var. Bu arada aşağıya doğru bir sürü kanat var. En son kanadımız Back Hands adlı kanat. Şimdi gel bakalım. Oyunun ikinci bölümündeyiz. İlk bölüm oynadım. Çok seversiniz, ikinci bölümü çekeceğim dedim. Güzel bir like attığınız ve devam et dediğiniz için ikinci bölümü çekiyorum. Yukarıya çıkalım. Ben yukarı boyunda çok hızlı tırmanıyorum şu anda.
Dostum ben ikinci dünyaya nasıl geleceğim ya?
İkinci dünyaya gelmen lazım. Evet, Avrupa bir solda şu an yukarıya doğru uçarak gidiyor arkadaşlar. Uçakları geçtik, her şeyi geçtim. Aşağıya doğru direkt buradan atlayıp ikinci dünyaya gideceğim. Şurada nerede kaldığımızı ve izleyelim diye buraya doğru geldim. Ve evet, ve artı bir wins veriyor burası. Çok az bir wins veriyor. Artı bir winsimizi aldık. Şimdi aşağıya doğru atlama zamanı. Çakılma zamanı. Oh! Oo, çok iyi. Bu kanatlarla çok iyi atlanıyormuş.
Dostum sende acayip değişik bir şey var.
Harbiden ben ki çok değişik. Ve geliyoruz buradan Redeem ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. 984K Redeem ödülü verdi ve oyunda spin var. Spin bedava çeviriyoruz abi. Ve bakalım ne geliyor. Oo, %76.85'lik bir şans verdi ve bu 15 dakikalığına bir şans devreye girdi. Ben de zaten vardı arkadaşlar. Panda sen burada takıl, World 2'ye gelmeye çalış ve ben World 2'ye geçiyorum. Sırada World 2'ye.
Dostum burası nasıl?
Coming soon diyor. Sıradaki dünya çok yakına gelecek. World 2'de binanın tepesine çıkıyoruz. Oo, helikopterler falan var. Burası biraz zor bir yere benziyor arkadaşlar. Ve burada gene çok değişik şeyler falan var. 1 milyonluk Aquaman pet falan var galiba. 5K. 1 milyon Aquaman diyor. Limited petmiş bunlar. Limited pet. Blue Shark adlı pet'i aldım arkadaşlar. Petlere basıyorum. Şey yaptım. Basa da bastım. Bakayım. Devam edelim. Şimdi yukarı doğru çıkma zamanı. Bakalım burayı nasıl bitireceğiz arkadaşlar. Burası biraz zor olabilir. Ha yok, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum.
Dostum orayı da yaparsan helal olsun.
Oo, 11 kilometre ve burada şu an aşağıdan başladım. Yani burada şu an çok hızlı bir şekilde gidemiyor gibiyim ama çıkıyorum. Ve burada ilk seviyede ne varmış? Balonlu bir adam, <laughs> balonlu bir adam var ya uçan. <laughs> Ama bir tane de balonlu bir adam var. Şu an balonlu adamın uçabildiği seviyedeyiz arkadaşlar. Burası o seviye. Helikopterlerin çıkabildiği seviyeye gidiyorum şimdiden. Buradan aşağıya düşmek çok çılgın olacak. Ana ben buradan zor çıkıyorum ben de.
Dostum sen orada zorlanıyor musun?
Zorlanıyorum burada. Daha yeni 2 kilometreye geliyorum şu anda. Helikopter seviyesine geldim. O öndeki adam bayağı gidiyor. Helikopter seviyesindeyim arkadaşlar. Buradan aşağı atladığımızda çok iyi bir para verirse o çok pahalı olan kanatlardan alırız. You are getting tired dedi. Aa, yorulma geldi.
Yorulmaya başladım. Birazdan çok yavaş çıkacağız. Birazdan daha da yavaşlayacağım büyük ihtimalle. Burayı nasıl bitireceğiz?
Dostum duracağım mı?
Durmaya başlıyorum yavaş yavaş. Heron Puppy karakterim yoruluyor ama iyi geldim. Daha binanın şurasına kadar geldim arkadaşlar. Aha. Gittikçe daha da yorulmaya başladık. Gittikçe daha da yorulmaya başladık. Eğer buradan atlarsan ne diyor? Can dam. Abi 2 milyon para veriyor. Buradan aşağı atlarsam 2 milyon parayla ben nasıl yapayım ya? Buradan aşağı atlarsak 2 milyon parayla bir şey alabilir miyiz burada arkadaşlar? Gittikçe yoruldum. Bu binanın tepesine çıkmak bizi zorlayacak. Oyunun ikinci bölümü bir tık zor oldu ama neyse. Hadi. Hayır Aaron Papi. Dayan Aaron Papi. Dayan Aaron Papi. 3.93 milyon ödül verdi. Güzel, 33 milyon param oldu. Aha. Burada enerji bitti.
Dostum atla gitsin.
Aa, roketlerin olduğu seviyeye kadar çıkmışım. Roket seviyesine gelmişim arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı atlayıp kanat almam lazım kendime. Hadi. Hadi dayan Aaron Papi. Gittikçe gücüm azalmaya başladı. Hayır. Hayır, pes etme oğlum, pes etme. Pes etme. Roketlerin seviyesini de geçtim. Aa, durmaya başladık arkadaşlar. Hayır. Aşağı atlıyorum. Atlayacağım. Böyle çok çok zor çıkarım. Ve Uba! Çok iyi. 39 milyon para verdi. Ama buradan şimdi kanatlara bakalım arkadaşlar. Oo, 350'lik Flame Dragon Wing var. Ve bakalım şimdi alabileceğiz mi arkadaşlar? Ha be. 1.40 milyar istiyor ya. Chicken Journey Limited Pet varmış. 9 Robux arkadaşlar. Bizim petler ne kadar? 200-200 veriyor. 2'lik var. Chicken Jockey denen bir şey alayım.
Dostum gelişmen lazım.
Bu oyunun ikinci bölümünü çektiğim için ilk bölümünde güzel bir like attınız. Teşekkür ederim. O yüzden ben de bu bölümde biraz daha Robux harcayarak gelişmeye çalışacağım arkadaşlar. Yoksa gelişmem çok zor. Ve buradan abi gene bu Brain Rot yumurtası mıdır ne gelmiş ya. Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Bu tung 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 sahur mudur nedir? Yani çok kötü bir şey ya bu. Bunu geçelim o yüzden. İki katı money diyor. İki katı 99 Robux'a money alayım. Kanat alacağım. Yapacak bir şey yok. Bu oyunu hızlı bir şekilde bitirmem gerekiyor. İkinci dünyayı da göstereceğim size. Ve geliyoruz. Geliyoruz. Hemen bakalım bir şöyle taktik iki katı money aldık. 350'ye böyle bir Dragon Wing denen, oh, Limited Glide 299 Robux'muş. Bunu alabilir miyim peki, buna bak. Tamam, Limited Glide 99 Robux'muş. 150 gücü varmış. Bizim kanadın ne kadar gücü var bir bakayım. Abi benim kanat zaten 1K gücü var. Buradaki kanatlar da işe yaramıyor. Hayda, bura patladım. Bura patladım. Bekle bekle bekle. Heh, Aquaman 1 milyonluk pet. 1 milyonluk pet'i alabilir miyim bakayım? 299 Robux'muş. Evet arkadaşlar, Limited Pet adlı şeyi alıyorum. Ve oba! Aquaman Secret yumurtası. 1 milyonluk yumurta.
Dostum sen onda coşarsın.
1 milyonluk yumurtayı aldık. Şimdi tekrardan yukarı doğru gitmem gerekiyor. Bakayım arkadaşlar. Oo, buradan aşağı atladığım anda 200 milyon veriyor. Tamam, şimdi oyunu söz verdiğim gibi bitireceğim. Çünkü çok güzel like attınız ilk bölümde. Abiniz de size sözünü tutacak abi. Ve sözümü tutup bu oyunu bitireceğim. 39 milyon param var. 1.30 milyar oldu arkadaşlar. Balonun adamın olduğu yerden şimdi aşağı atlıyorum bak.
Oh, sese bak, çıkan sese bak, çok komik sesler çıkıyor. Tamam, 1.60 milyar oldu, şimdi gel. Birazcık da Robux'un gücüyle bitireceğiz. Şimdi kanadımızı değiştirelim. Sıradaki kanat ne kadar da 1.40 milyarmış arkadaşlar. 6 milyarım var. Aldık. Wow, RGB gökkuşağı kanadım oldu. Şimdi onun yanında 6.30 milyarlık climb speed varmış. Şimdi bu RGB gökkuşağıyla bir çıkalım bakalım.
Dostum var ya fena coşuyor ne.
Fena coşuyoruz. Woohoo! Çık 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 çık. Buradan aşağı atlarsam direkt 1 milyar veriyor. En yukarıdan aşağı atlarsam en pahalı kanatları da alabilirim. Bakın petleri çıkarttı şeye. Büyük ihtimalle bugün en pahalı kanatları alıp bu oyunu bitireceğiz. Buradan tekrar aşağı atla. Woohoo! Yes. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Fuse yapma yeri falan da varmış ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Sonra petlerimizi yakıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz ve sırada 6.30 milyar böyle bir şey oldu abi, değişik bir şey aldık. Oha, 29 milyarlık arkadaşlar. 29 milyarlık var. Abi aşağıya doğru çok şeyler var. Kelebek gibi oldum şu anda. Kelebek kanatlarımla yukarı doğru çıkayım. Şimdi daha en tepeye çıkmam lazım. Birazcık daha yukarı çıkmamız gerekiyor şu anda arkadaşlar. İyice ta yukarıya kadar bırakmam lazım. Bu arada çok hızlı çıkmaya başladım. Arkadaşlar 5 kilometreye geldim. Soldan bakabilirsiniz. Ve 8 kilometreye doğru gidiyoruz. Yani buranın da sonuna doğru yaklaşıyorum. Bakalım şu anda staminam biraz biraz bitmeye başladı. Ve buradan aşağı atlarsam direkt 11 milyar verecek arkadaşlar. Aha, burada yavaşladık. Şimdi burada yavaşlamaya başladım. Ama buraya kadar iyi geldim. Aşağı atlayacağım şimdi burada. Tekrardan diğer kanadı alalım. Diğer kanatta da büyük ihtimalle sona gideriz. Atla! Woohoo! Oba, çok iyisin be. 70 milyar oldu. 70 milyar oldu arkadaşlar. Paraya bakın. 70 milyar oldu. Gel gel şimdi gel. Sıradaki kanat bu. Abi bu ne, teknolojik kanat taktık sırtımıza. Onun yanında Rainbow var. Of, 130 milyarmış arkadaşlar Rainbow. 130 milyar ne demek abi? 130 milyar ne demek? Of, çocuğun arkasında çok iyi bir kanat var. Şimdi yapıştır papi. Yes. Şimdi bakalım 11 kilometreye kadar gidebileceğiz mi? Önümdeki çocuğun bu arada kanatları iyi galiba arkadaşlar. O bayağı iyi gidiyor. 11 ol artık. 11 kilometre. Ta ileride ya. Aşağı atlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Wow. <laughs> Çok iyi bir ses çıkarıyor bu arada. Oo, haritanın altına girdim. Öyle bir düştük ki haritanın altına girdik abi. 134 olduk şimdi. Hemen gidiyoruz. Bu kanatta çıkarız diye düşünüyorum. Neredeydi? Şu. Ve 130 bir yara böyle bir kanadım var artık. Bulutlu gökkuşağı bir kanat oldu. Çok acayip bir kanat oldu. Hadi artık çık artık ya. Çık artık ya. Bu kanatlarla gidiyorum gibi. 11.000 metre. 11.000 metrenin de üstüne doğru gidiyorum. Aha, zirveye varıyoruz. Zirveye varıyorum. Başardım. Başardım. Kupaya doğru giderken yavaşladık şimdi de. <laughs> Hayır. Kupayı da ta nereye koymuşlar. Oo, gördük. Tepeyi gördüm. Tepeyi gördüm. Arkamdaki çocuk uçarak geçti bu arada.
Dostum tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Probanda. Arkadaşlar video beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Başardık arkadaşlar. Ve zirvedeyiz. O diğer harita arka taraftaki galiba. Wow, işte bu, işte bu, işte bu. Wow, adam burada oturup dinleniyor şu anda arkadaşlar. Onunla birlikte yukarıda. Arkadaşlar işte bu. Buraya kadar izlediyseniz sizler için çıktım arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar mutlu ediyorsunuz beni. Teşekkür ederim like atan herkese. İşte bu. Artı 3 wins veriyormuş bu arada. Adam oradan aşağıya teleskopla bakıyor. 3 wins'imizi alıyoruz. Bu arada wins bayağı az veriyormuş. Bu kadar çıktık. Ve şimdi buradan aşağı atlama zamanı. Ve gökkuşağı. Yes. Boom. 119 milyar verdi arkadaşlar. 119 milyar bence gayet iyi bu arada. Bakalım ne kadarlık? 119, 160 milyarlık yumurta varmış burada arkadaşlar. 160 milyarlık yumurtayı açalım şimdi de. Bir de onu görelim. 160 milyarlık yumurtadan ne çıkıyor mesela? Allah! Güm! 164 milyar oldu. Şimdi gel bakalım buranın 16T'yi nasıl yapacağız ya? 16T'lik yumurtası var abi. El insaf ya. 16T'yi nasıl yapalım? Evet, Green Flying Dragon Immortal denen bir şey geldi abi. Oo, 19 milyon veren yumurta geldi.
Dostum şaka mısın?
19 milyon veren yumurta geldi. Bekle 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 bekle. Şimdi o zaman en pahalı kanadı alırız. Oo <laughs> arkadaşlar oyunu bitirdim yine. Oyunu bitirdim. Demek ki oradan yumurta açmamız lazım arka arkaya. O yumurtadan açarsan oyunu direkt bitiriyorsun.
Dostum oyunu bitirdin, ekledin.
Oyuna ekledim gerçekten.
Dostum ben sadece seni izliyorum.
Panda beni izliyor arkadaşlar sadece. 130 milyar oldu. Aşağı atla. Wow. Claimliyoruz arkadaşlar. 563 milyar oldu be arkadaşlar. 563 milyar oldu be arkadaşlar. Hemen gelip bundan bir tane daha açıyorum. Sonra bir tane daha açacağım arka arkaya bu yumurtanın. Oo, Sayya Cat denen bir şey geldi. Bir tane daha. Ve Flying Cattle denen bir şey geldi ve bu petler de arkadaşlar. Allah! 2.40 milyon, 1.20 milyon. Sonra buraya geliyorsunuz. En pahalı kanada geç. 243 milyar. Sıradaki kanat 590 milyarmış zaten ki ben onu şimdi bakın nasıl alıyorum. Çok rahat bir şekilde alıyorum. Sıradaki kanadın da ta ötesindeki kanadı bile alabilirim. Yapıştır oğlum. Daha buradan atlarsak bile kaç milyar para veriyor. Buranın yumurtalarını açmak çok önemliymiş. Oo, baya yavaş adamlar var. Ben onların önünde şu an uçarak gidiyorum bu haritada. Şu an bana diyorlardır abi adam uçuyor diye. Şu an biz de bu haritanın en hızlısı olduk arkadaşlar. Kollarıma bakar mısınız? Saniyede kaç FPS atıyorum. Kollarımla saniyede kaç FPS yukarı doğru ittiriyorum kendimi. Ve çok rahat geldik. 5 kilometreye, 8 kilometrede direkt atacağım kendimi aşağıya. Sıradaki kanada da bakmak istiyorum çünkü. 5 kilometreye direkt çıktık ya. 8 kilometreye doğru gitmem lazım şimdi. Çabuk. Çabuk.
Çabuk 8 kilometre olmamız lazım. Ve 8 kilometre you are getting tired dedi. Tam burada dedi arkadaşlar. Tam burada atlıyoruz şimdi bakalım. Vay. Boom. Süpersin be. 1.77 T oldu ya.
Dostum paraya bak be.
1.77 T. Şimdi kanada bak şimdi. Kalpli kanat aldım. Vay. Onun yanında da 2.60 T'lik Party Wings denen bir şey var. Blue Dragon 2.60'mış. Blue Dragon'u da alalım. Bu bölümde Blue Dragon kanadı da görelim arkadaşlar. Blue Dragon en değerli kanat galiba. Oo, pembe kanatın çıkarışına bak. Abi ya çok iyi ya, çok iyi. Pembe kanat beni şu an yukarı uçuruyor uçuruyor. Yukarı çıkmıyorum, yukarı ışınlanıyorum. Daha güçlü olduğu için 8 kilometre daha hızlı bir şekilde geliyorum. Valla 5 kilometreye zaten ışık hızında geldim. Gene aynı 8'de kendimizi atalım aşağıya. Zaten o para çıkıyor direkt arkadaşlar. Sıradaki kanada geçtikten sonra Blue Dragon'u alacağız. Gel 8'e, gel 8'e, gel 8 kilometreye. Yes, 8 kilometre oldu be, at aşağıya. Yeah! Çakılıyoruz. Süpersin. 2.70 T oldu. 2.70 T'ye şimdi hemen geliyoruz. Ve buradan en iyi kanadı alıyorum. 2.70 Party Wings alacağız önce. Tamam, bunu aldık. Bu nasıl bir kanattır bu? Şimdi 12 T'ymiş.
Dostum o pahalıdır.
12 T'ymiş, harbiden pahalıymış. Return last word diyeyim bakayım bir. Selamünaleyküm beyler. <laughs> Pandalar burada arkadaşlar. Oo, pandanın da kanatları iyiymiş. Buradakiler gene aynı takılıyorlar şu anda. World 2'ye gidiyorum şimdi ben. Neden buraya girdim? Çünkü müziği kapatmak için. Buraya girip çıkınca müzik kapanıyor oyunun. Aynen, oyunun müziği gitti çok şükür ya. Dangır dungur müzik çalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 100 milyarımız oldu mu? Oldu. 16 T'lik 12 T nasıl yapacağız? 12 T Dragon'lu kanadı alıp orada bitireyim. Oyunun ikinci bölümünde de Dragon'lu kanadı size göstermiş olayım. Artık orada da bitirmiş olalım arkadaşlar. 12T çıkar mı tek uçuşta bilmiyorum ama çıkarabilirim inşallah, bakalım. 200 milyar oldu bile. 12T nasıl çıkaracağız abi? Oo, abi bu nasıl bir kanat ya? Parti şeyleri var. Abi bu kanat beni direkt yolun sonuna götürdü. 8 kilometreye direkt geldik. Yani öyle bir güçlü ki. Oo arkadaşlar bu kanat direkt sizi sona götürüyor tekte. Piu. İnsanların yanından uçarak geçiyorum. Harbi insanların yanından uçarak geçiyorum. Ve Poppy. Al bakalım artı 3 Winstar. Winstar'la ne yapıyorduk ya? Winstar diğer dünyaya geçerken kullanıyorduk. Yeah. Oo, 2.73 T verdi ya arkadaşlar. <laughs> Abi zormuş. 12T yapmak zormuş he.
Dostum onu nasıl yapacaksın?
12T yapıp Dragon'lu kanadı da size göstereceğim arkadaşlar.
2 hours later.
Ve 13T para oldu. Şimdi arkadaşlar gidip o kanadı da alıyorum ve artık sizler için oyunu neredeyse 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 sonuna yaklaştırıyorum. Arkadaşlar Blue Dragon Wing ve Blue Dragon Wing.
Yes.
Dostum tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Dragon kanatları, en pahalı kanatları taktım. Sizler için yaptım arkadaşlar. Sizler için yaptım. Ve artık oyunu tamamen bitirdik. Oyunu tamamen bitirdik neredeyse. Artık sadece alamadığım kanatlar var. Onları da burada AFK bırakırsam bütün parayla teker teker en son kanada kadar alırım arkadaşlar. Yani artık oyunu bitirebilirim. World'ün 3'ü yok zaten. İkinci dünyayı da bitirdik. Yani oyunu bitirdik arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Abi direkt gördüğünüz gibi bu haritanın en sonuna uçarak gidiyorum ki şu gidiş şekline bakın. Dragon kanatla nasıl aşağı atlıyoruz onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu an galiba haritada en güçlüsü ben olabilirim. Ve geliyoruz, artı 3 wins'imizi alıyoruz. Ve aşağıya bir salıyoruz kendimizi şimdi, bekle. Oo, Dragon kanada fena. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.